Sağlam taşıma çantası sayesinde istediğiniz yere kolaylıkla götürebilirsiniz. Üstelik testeremizi sizlere kurulumu ve tüm ayarları yapılmış, kullanıma hazır olarak gönderiyoruz. Çantasını aç, aküsünü tak, kullanmaya başla. Bağ bahçe budamalarınızda kendinizi yormayın. Bu testere size fazlasıyla yeter. Bu testereyle şov yapacaksınız. Hoffman Pro Millennium şarjlı testeremizin yanında sizlere yedek lazer kesim elmas zincirini de hediye olarak gönderiyoruz. Özel taşıma çantası, bir uzun bir kısa palası, iki tane zinciri, iki adet Lion aküsü, zincir bileme eğesi ve alyan anahtarıyla birlikte gönderiyor.
Şehri Zonguldak, mübarek alın terinin şehri Zonguldak, zenginlik kaynağı kara elmasın şehri Zonguldak. Bugün seni bir kez daha yürekten selamlıyorum. Kaşların karasına, kurbanım arasına, anca sen melhem olun gönlümün yarasına. Kaşların kara kara, açtı bağrıma yara. Başka tabip istemem, sensin derdime çare. Kaşlarının karasına vurulduğumuz Zonguldak. Bugün sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. Alaplı'ya, Çaycuma'ya, Devrek'e, Gökçebey'e, Karadeniz Ereğli'ye, Kilimli'ye, Kozlu'ya buradan en kalbi selamlarımı gönderiyorum. Genciyle yaşlısıyla, kadını ve erkeğiyle tüm Zonguldaklı kardeşlerimizi hürmetle selamlıyorum. Helal rızkın, temiz lokmanın, sembol şehri Zonguldak'ta bulunmanın bahtiyarlığını yaşıyorum.
Sizleri sevmeye ben doyamıyorum. Şehre gelişimizden itibaren bizleri hasretle bağrına basan her bir kardeşime teşekkür ediyorum. Görüyorum ki miting alanımız büyümüş, genişlemiş. Yeni meydanımız maşallah şehrimize de çok yakışmış. Ama Zonguldak'la aramızdaki sevda çok daha fazla büyümüş. Allah hepinizden, tüm Zonguldak'tan razı olsun diyorum. Evelallah siz bize böyle samimiyetle sahip çıktığınız müddetçe bizi kimse yolumuzdan alıkoyamaz. Zonguldaklı kardeşlerimiz bizim yanımızda dağ gibi durdukları sürece Türkiye yüzyılının inşasını kimse engelleyemez. Zonguldak bizim yoldaşımız olduğu müddetçe ne FETÖ'cü hainlerin, ne D A H'lı canilerin, ne P K K'lı alçakların, ne de D H K P C'li katillerin tehditleri bize sökmez. Ne diyor şair? Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz yürürüz. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi sinede birdir vuran yürek yılmaz, cihan yıkılsa bu cephe sarsılmaz. Evet, Zonguldaklı kardeşlerimiz de bir duvarın tuğlaları gibi kenetlendiğimiz sürece Allah'ın izniyle cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Elbette bunun için şu ilkelerimize sıkı sıkıya sarılmamız gerekiyor.
Gençler hazır mıyız? Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Bunu başardığımızda Allah'ın izniyle kimse bize zincir vuramaz, bizim önümüzü kesemez, hedeflerimize ulaşmaktan bizi geri bırakamaz. Rabbim birliğimizi, şu beraberliğimizi, yol arkadaşlığımızı daim eylesin diyorum. Her birinize meydanlara sığmayan şu büyük aşkınız için en içten şükranlarımı sunuyorum. Sevgili kardeşlerim, şehrimize en son bundan sadece dokuz ay önce yirmi Nisan tarihinde gelmiştim. Ziyaretimizde milletimizin asırlık hayallerinden olan Karadeniz doğal gazını resmen devreye almanın gururunu yaşamıştık. Filyos'taki törenimizde müjdesini verdiğimiz ücretsiz doğalgaz desteğimizi halen sürdürüyoruz. İlk ay ısınma dahil konutlardan hiçbir ücret almadık. Yani vatandaşlarımızın doğalgaz faturasını devlet olarak biz ödedik. Daha sonra on bir ay boyunca konutlardaki mutfak ve su ısıtma için kullanılan yirmi beş metreküplük doğalgaz tüketiminin bila bedel olacağını söyledik. Nisan ayından beri yirmi beş metreküplük miktarı ne yapıyoruz? Faturalardan düşüyoruz. Bu uygulamayı Nisan iki bin yirmi dört dönemine kadar devam ettireceğiz. Vatandaşlarımızın bütçesine toplam seksen yedi milyar lira tutarında doğrudan destek sağlamış olacağız. Sadece bununla da yetinmiyoruz. Kendi gemilerimizle sismik arama ve sondaj çalışmalarımız devam ediyor. Her seçim öncesinde gaz buluyorlar diyen çapsızlara aldırmadan parayı Karadeniz ve Akdeniz'in sularına gömüyorlar diyen gafillere kulak asmadan Ne dedik? Bulanlar ancak arayanlardır düsturuyla arama faaliyetlerimizi kesintisiz sürdürüyoruz. Zonguldak'ı kömürden sonra doğalgazın da merkezi haline getirmekte kararlıyız. Şunu çok açık ve net ifade etmek isterim. Enerjide tam bağımsızlığı yakalamak en önemli hedefimizdir. Türkiye'nin enerji güvenliğini garanti edecek hamleleri azim ve cesaretle hayata geçiriyoruz. Karadeniz doğalgazının ardından şimdi de kardeşlerim, Gabar'da bulduğumuz yüksek miktarda ve kalitede petrol bu atılımlardan biriydi. Hatırlarsanız muhalefet cenahı bu keşfimize de bir kulp takmıştı. Milletin sevincine ortak olmak yerine petrol keşfimizi alaya almışlardı. Peki sonra ne oldu? Muhalefetin burun kıvırdığı Gabar'daki petrol kuyumuzun günlük üretimi bugün itibariyle, müjdeye dikkat, otuz beş bin varili geçti.